Tabii ben uzun yıllardır Trabzon Limanı'ndayım. Trabzon Limanı tarihinde ilk kez kış mevsiminde bir kurvaziyer gemiyi ağırlayacağız limanımızda. Bu Trabzon şehrimiz için önemli bir değerlendirme olacaktır. Astoria Grande isimli gemiye biz aşinayız, malum siz de biliyorsunuz. 505 yolcuyla beraber şu anda limanımızda. Ünye Limanı'nda yeni bir sefer başlatıldı. Orada destinasyona dahil edildi. İkinci seferinden sonra Ünye'den Trabzon'a geldi. Bu kış sezonunda şehrimiz için bir renk olacaktır.
Bundan sonra devam edecek mi bu gemilerin gelmesi?
Evet, Astoria Grande gemisi kurvaziyer seferlerini sürdürecektir. Karadeniz içerisinde ring yapmakta. Bazen İstanbul ve Çeşme limanları tarafına doğru, Ege'ye doğru geçmektedir. Ama ağırlıklı olarak Karadeniz içerisinde bu seferlerini düzenlemektedir. Tamamen Rus yolcular. Ya şöyle söyleyelim, bu gemi gerçekten ultra lüks bir gemi. Yani tam seyahat edilebilecek mükemmeliyette bir gemi. Rus turizmine de dışa açılımda önemli katkılar sağlıyor.
2017 yılından itibaren 40 adet kurvaziyer gemisi Trabzon Limanı'nda ağırlamıştık. Tabii çeşitli nedenler ve pandeminin araya girmesiyle bu 2020 yıllık, 2022 yılına kadar kurvaziyer turizmi Trabzon Limanı'na hiçbir geminin gelmemişti. Tabii hatırlarsınız Ağustos ayında, 2022 Ağustos ayında ilk kurvaziyer gemisini burada yine karşılamıştık. Ve inşallah 2023 yılında kurvaziyer gemimiz kış ayında olmamıza rağmen ve turizmde çok güzel rakamlara ulaşacağımızın işaretidir bu. Ocak ayında olmamıza rağmen ilk gemimizi karşılıyoruz. Ve ben şimdiden gelen misafirlerimize hoş geldiniz diliyorum.
Welcome Trabzon.